Evet, gebelik süresince yeterli ve dengeli beslenme yine asıl anahtarımız olacaktır. Bu noktada protein tüketimlerinden bahsetmek istiyorum. Genel anlamıyla günlük altmış beş yetmiş beş gram kadar protein alımı gebelerimize yeterli gelmektedir. Bunu ise nasıl sağlayabiliriz? Günlük üç dört porsiyon kadar süt ve süt ürünleri tüketimine ek olarak günlük yine pişmiş yüz yirmi yüz elli gram kadar et, tavuk, balık tüketimiyle birlikte bu proteinleri almamız mümkündür. Yine hamilelik döneminde bazı vitamin ve mineralin alımı, e, bebeğin gelişimi için yeteri kadar olması elzem durumda. Bunlardan biri de demir mineralidir. Demir minerali evet besinlerle almamız mümkün ancak gebelik süresince hem anne için hem de bebeğin gelişimi için tek başına besinlerle bunu sağlamamız pek mümkün olmamakta. Dolayısıyla doktorlarımızın önermiş olduğu takviyeleri almamız çok önemli bu noktada. E, buna ek olarak takviyelerin emilimini arttırabilmek amacıyla özellikle aç karnına demir mineralini tüketmeniz veyahut da meyve suyuyla, yani taze sıkmış olduğunuz meyve suyuyla birlikte tüketmeniz emilimi arttıracaktır. Demir ve kalsiyuma ek olarak günlük çinko, B on iki, B dokuz dediğimiz folik asit, C vitamini ve D vitamini alımı da bizler için gebelik döneminde önemlidir. Evet, gebelik süresince yeterli ve dengeli beslenme yine asıl anahtarımız olacaktır. Bu noktada protein tüketimlerinden bahsetmek istiyorum. Genel anlamıyla günlük altmış beş yetmiş beş gram kadar protein alımı gebelerimize yeterli gelmektedir. Bunu ise nasıl sağlayabiliriz? Günlük üç dört porsiyon kadar süt ve süt ürünleri tüketimine ek olarak günlük yine pişmiş yüz yirmi yüz elli gram kadar et, tavuk, balık tüketimiyle birlikte bu proteinleri almamız mümkündür. Yine hamilelik döneminde bazı vitamin ve mineralin